Herkese merhabalar, ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal Matematik 12'li TYT deneme sınavının çözümleriyle karşındayım sevgili arkadaşım. Bu birinci videomuz. Birinci videoda 1'den 10'a kadar 10 da dahil olmak üzere soruların çözümlerini paylaşacağım sana. Toplamda 12 tane deneme sınavımız var. Bu 12 tane deneme sınavını toplam 48 tane videoda anlatacağım arkadaşım. Ve bu videoların hepsini hem Orijinal Matematik YouTube kanalına hem de Sedat Ceritlioğlu Matematik yani kendi YouTube kanalıma yükleyeceğim. Her iki kanaldan da ulaşabilirsin. Her iki kanala da senden destek rica ediyorum arkadaşım. Burada anlamadığın bir şey olursa, sormak istediğin bir yer olursa lütfen Sedat Ceritlioğlu Matematik YouTube kanalında ilgili videonun altına yorum yazarsan oradan anlık bir şekilde sana cevap verebilirim. Burada arkadaşım konuları anlatırken yani soruları çözerken, deneme sınavının sorusunu çözerken bakın konu anlatırken diyorum sana. Neden? Çünkü yeri gelecek burada hatırlatmam gereken bir şey varsa konuyu anlatacağım. Sadece soruları çözüp geçmeyeceğim. Böyle kısa kısa notlar mutlaka paylaşacağım size ve anlatırken de tane tane anlatacağım. Umarım senin için faydalı olur sevgili arkadaşım. Haydi bakalım birinci sorudan itibaren çözümlere başlayalım. Şimdi aşağıda içerisinde 3'te 2 litre su bulunan bir kap verilmiştir. Murat bu kabın boş kısmını doldurmak için tamamı dolu 6'da 1 litrelik şişeler kullanacaktır. Buna göre bu şişelerden kaç tane gerekir diyor bana. Şimdi arkadaşım biz 5 litrelik bir hacmi olan bir kaptan bahsediyoruz. Ve bu kabın içinde ne kadar var? 2 bölü 3 yani 3'te 2 kadar su var. O zaman biz ilk önce bu 5 litreden 3'te 2'yi çıkaralım. Şimdi arkadaşım bunu çıkartalım. İçinde hani ne kadar doldurmam gerekir onu bir bulalım. Şimdi bunun paydasında 1 vardı. Bunu ne yapıyorum? 3 ile çarpıyorum. 3 ile çarptığım zaman burası 15. 15 eksi 2 bölü 3'ten ne elde ettim? İşte 13 bölü 3 elde ettim sevgili arkadaşım. Şimdi bu kadar gerekiyor. Bu kadar ihtiyacımız var. Peki biz bunu yaparken ne kadarlık şişeler kullanacağız? İşte 6'da 1'lik yani 1 bölü 6'lık şişeler kullanacağız. O zaman diyeceğim ki 13 bölü 3 bölü 1 bölü 6. Hani mesela şöyle düşün. Benim 20 litre ihtiyacım var. Ben onu 2 litrelik şişelerle dolduruyorum. 20 bölü 2 yapıyorduk değil mi? Burada da aynı şekilde 13 bölü 3 litrelik kısmı 1 bölü 6'lık şişelerle dolduracağım için 13 bölü 3'ü 1 bölü 6'ya bölmem gerekiyor. Şimdi o zaman diyeceğim ki rasyonel sayılarda bölme işlemi yaparken ne yapıyorduk biz? İlk kısım aynen duruyordu. Yani payı aynen duruyor 13 bölü 3. Paydayı ne yapıyordum? Ters çevirip çarpıyordum değil mi? Evet, bu 1 bölü 6 ters çevirirsem ne olur? 6 bölü 1 olur. O zaman şöyle oluyor.
Çarpma işlemi yaparken de üstleri çarpıyordum, altları çarpıyordum. Ya da sadeleştirme varsa sadeleştirebilirim. Sevgili arkadaşım şu 3 ile 6'yı sadeleştirdiğim zaman burada 2 kalır. 13 ile de 2'yi çarptığımda cevap buradan 26 olur. O zaman benim 26 tane bu 1 bölü 6 litrelik şişelere ihtiyacım var sevgili arkadaşım. Peki genel olarak ne yaptık? 5 litrelik bir suyumuz vardı. 5 litrelik bir kabımız vardı. Pardon, 5 litrelik kabın içinden 2 bölü 3 litrelik suları çıkarttık. Geriye kalan bizim 13 bölü 3 litrelik boş kısmımız var. İşte bu 13 bölü 3 litrelik olan boş kısmı da 1 bölü 6'lık sularla doldurmaya çalıştık. Şişelerle doldurmaya çalıştık. Bu şekilde 26 tane şişeye ihtiyacımız vardır sevgili arkadaşım. Haydi geçelim diğer soruya. Evet, gelelim ikinci soruya. Şimdi sevgili arkadaşım burada üçgen, kare, yıldız işlemleri çarpma, toplama ve çıkarma işlemlerinin farklı bir tanesini temsil etmektedir. Şimdi işlemlerinin her birinin sonucu bir doğal sayı olduğuna göre bak burada dikkat et. Tamam mı? Doğal sayı. Şimdi arkadaşım ben yukarıda üçgen, kare ve yıldıza işte bu toplama, çarpma, çıkarma işlemlerini koyacağım ve sonuç doğal sayı olacak. Bak şimdi. Eksi 6 ile eksi 2 var değil mi birincisinde? Şimdi eksi 6 ile eksi 2'yi ben araya eksi koysam sonuç ne gelir? Eksi 6 eksi eksi 2'den artı 2 olur. Yani negatif gelir. Hani doğal sayı olacaktı? Demek ki eksi 2 koyamıyorum. Peki toplama işlemi koysam eksi 6 ile eksi 2'yi toplasam eksi 8 yapıyor. Ha, olmadı. O zaman burada çarpma işlemi olacak sevgili arkadaşım. Eğer buraya çarpma işlemi dersem eksi 6 ile eksi 2'yi çarptığımda 6 kere 2 12, eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için artı 12 oldu. Yani üçgen işte burada çarpma işlemini temsil ediyor sevgili arkadaşım. Peki şimdi gelelim buraya. Eğer eksi 2'den eksi 6'yı toplasaydım eksi 8 yapardı. Hala doğal sayı olmadı. Demek ki buraya da toplama işlemini koymam lazım. Değil. Hangi işlemi koymam lazım? Yanlış söyledim. Çıkarma işlemini koymam lazım ki bak şimdi ne yapıyoruz? Eksi 2'den çıkartıyoruz. Kimi çıkartıyoruz? Eksi 6'yı çıkartıyoruz. Eksi ile eksinin çarpımı neydi yan yana geldiği zaman? Artıydı. O zaman bu şöyle oldu. Eksi 2 artı 6 oldu. 6'dan 2'yi çıkardım. 4. Evet, burasının sonucu 4 oldu. Ne zaman çıkarma? O zaman karede ne olacakmış arkadaşım? Çıkarma işlemi olacak. Şimdi geriye ne var? Yıldız var. O zaman bu yıldıza da bakalım. Ben şöyle bir yıldız çizeyim artık. Geriye ne kaldı? Çarpma, toplama. Evet, toplama kaldı. O zaman bu da toplamaymış. Yıldız da toplamaya denk geliyor. Gerçekten de eksi 6 ile 8'i toplarsam 2 elde ediyorum sevgili arkadaşım. O zaman hepsi doğal sayı oldu. Evet. Tamam, işlemlerimiz belli. Şimdi biz dedik ki yıldız olan yere toplama işlemi gelecek. Daha sonra üçgen olan yere çarpma işlemini koyacaktık. Ve en son kare olan yere de çıkarma işlemini koyacaktık.
Şimdi ilk önce parantez içindeki işlemi yapalım. Eksi 2 ile eksi 8'i çarpıyorum. Çarptığım zaman eksi ile eksinin çarpımı artı. 8 ile 2'yi çarptım 16. Şimdi hadi bunları aşağıya yazalım. Eksi 4 vardı. Arada artı var. Daha sonra burayı 16 bulmuştuk. Daha sonra arada eksi var. Eksi 1 var. Şimdi sevgili arkadaşım buna karışmıyorum. Eksi 4 parantezi kaldırdım. Eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. Bak gülümsedi bize. O zaman 16 artı 1 işte burası 17 geldi. 17'den 4'ü çıkarttım. Buradan da işlemimizin sonucunu 13 buldum. Sevgili arkadaşım cevap Ceyhan geldi. Evet, geldik 3. soruya. Şimdi sevgili arkadaşım bu soruyla ilgili ben yan tarafa böyle hani vaktinizi almamak adına onların hepsini yazdım. Şimdi anlatımlarını yapacağım sana. İlk önce soruyu okuyorum. Aşağıda Çevik Pizza'dan sipariş veren A, B, C, D, E noktalarında bulunan müşterilerin pizza dükkanına olan uzaklıklarını gösteren bir uygulamanın görseli verilmiş arkadaşım. Şimdi burada pizza dükkanı orada A'nın, B'nin, C'nin, D'nin uzaklarının kaç birim olduğunu, uzaklıklarının kaç birim olduğunu söylemiş. Şimdi buna göre sipariş veren müşterilerden Çevik Pizza'ya en yakın olan hangi noktada bulunmaktadır diyor bize. Şimdi arkadaşım ben yan tarafa yazdım. Bak şimdi A 86 tam onda 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 şeklinde ya. Şimdi ben bunların hepsini 861 yazmak istiyorum. Mesela 86.1'i 861 yaparken ne yapıyorum? Sayıyı bir basamak büyütüyorum. O zaman sayıyı bir basamak büyütüyorsam yani aslında 10 ile çarpıyorum. O zaman 10'a bölmem gerekiyor. Yani 10'a böldüğüm zaman 10 üzeri eksi 11'i 10 üzeri eksi 12 yaptı. O zaman şöyle konuşalım mı? Yani başındaki sayıyı eğer büyütüyorsam kuvvetini küçülteceğim. Kaç basamak büyütüyorsam. Başındaki sayıyı eğer küçültüyorsam o zaman kuvvetini büyüteceğim. Büyütüyorsam küçülteceğim. Tam ders işlemini. Mesela burada 8.61'i ne yaptık? 861 yaptık. 2 basamak büyüttük. O zaman burayı 2 basamak küçültmem lazım. Yani 10 üzeri eksi 10 oldu. Buradaki sayıyı ne yapıyorum? 2 basamak küçültmem lazım. O sıfırları atıyorum. 2 basamak küçülttüğüm için buradakini de 2 basamak büyütüyorum. Aynı şekilde 861'i ne yaptık? 861 aynen duruyor. Onda herhangi bir şey yok. 86.1. Şimdi bunu ne yapıyorum arkadaşım? Bir basamak büyütüyorum. Bir basamak büyütüyorsam üstünü bir basamak küçülteceğim. Evet, bu şekilde eşitlerini bulduk. Şimdi bana diyor ki sipariş veren müşterilerden Çevik Pizza'ya en yakın olan hangi noktada bulunmaktadır? Şimdi en yakın olanı soruyorsa bana o zaman onun kuvvetinin oldukça hani ben şeyi düşünmem lazım. 10 üzeri eksi 12 mi? 10 üzeri eksi 10 mu? Hangisine bakmam lazım? Şimdi ben bununla ilgili sana bir şey soracağım. Şimdi arkadaşım mesela 1 bölü 10 mu büyüktür? 1 bölü 100 mü büyüktür?
Şimdi 1 bölü 10, 1 bölü 100. Bir düşün bakalım hangisi daha büyük? Hocam 1 bölü 10 daha büyük. Niye? Çünkü 1'i 10 parçaya bölüyorum. Bir de 1'i 100 parçaya bölüyorum. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? 10 üzeri eksi 1 büyüktür 10 üzeri eksi 2. O zaman bana neyi soruyor? En yakın olanını soruyor. En yakın olanı dediği şey arkadaşım sayının en küçük olduğu değil midir? Evet. O zaman bizim en küçük sayımız burada 861 çarpı 10 üzeri eksi 12 değil mi? Evet. O zaman cevabımız ne geldi buradan? A şıkkı geldi. Bu şekilde 3. soru. Evet. Şimdi gelelim arkadaşım burada 4. soruya. Afet Hanım eni 5 metre boyu 6 metre olan bir evin salonu var. Arkadaşım şöyle bir salon çizelim. Bu salonun ne kadardı? Eni 5 metre, boyu 6 metre. Şuraya 5 metre diyelim, şuraya da 6 metre diyelim. Salonumuz bu şekilde. Şimdi arkadaşım burada 5 metre dediğim şey kök 25'tir mesela. Diğeri de kök 36'dır. 6 da kök 36'dır. Şimdi bana diyor ki dikdörtgen şeklindeki aşağıda verilen halılardan hangisini seremez buraya? Şimdi kök 36, evet şunları bir kök içine alsam ne olur? Mesela bunu kök 24 demek istiyorum. 6 çarpı 4, 2 içeriye girdi. 4'ü içeriye aldım. Buradan kök 32 oldu. Bu kök 35 zaten. Diğerine bakıyorum 4 kök 2. 4 kök 2'yi 4'ü içeriye aldım. Ne oldu? Kök 32 oldu. Diğeri kök 24'tü. Aynı şekilde 2 kök 7'yi 2'yi içeriye aldım. Burası ne oldu? Kök 28 oldu. Bu 3 kök 2 içeriye aldım. Burası kök 18 geldi. Aynı şekilde 4'ü içeriye aldım. Evet biraz önce de yapmıştık. Kök 32 oldu. 2'yi içeriye aldım 4 diye. Bu da kök 20 oldu. Şimdi kök 32'ye kök 20 olur mu? Evet olur. Sonuçta kök 36'dan küçük, kök 20'den küçük, yani E şıkkı oluyor. Şimdi bakalım mesela kök 24'e kök 32 mi? Kök 32 kök 36'dan küçük, kök 24 de kök 25'ten küçük oluyor. Daha sonra kök 28 neyden küçük? Mesela kök 36'dan küçük. Kök 18 de kimden küçük? Kök 25'ten küçük. Evet oluyor. Kök 35'e bakıyorum. Kök 36'dan küçük. Kök 24 de kimden küçük? Kök 25'ten küçük. Evet oluyor. Serebilir. Şimdi geldik buraya. Arkadaşım şimdi kök 35 kök 36'dan küçük. Ancak bunun ne olması lazım? Kök 25'ten küçük olması lazım. Evet onun için olmadı. Cevap Bursa. Alandan da gidebiliriz. Alandan da yine alanlarına bakabilirsin ama bu büyük bir halı olduğu için kenar uzunlukları sığmadı. Onun için salona seremez. Cevap buradan Bursa geliyor. Evet gelelim 5. soruya. Aşağıda baskı hatasından dolayı 36 sayfası eksik olan romanın eksik sayfa aralığı görselde verilmiştir. Şimdi arkadaşım BA 2 basamaklı sayı, 1AB 3 basamaklı sayı olduğuna göre A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor bana.
Şimdi ben sana şöyle bir kurgu yapacağım. Bak şimdi hani burada ne yapacağınla ilgili genelde bunu yap, olur mu? Matematikte bir işin içinden çıkamıyorsan onu bir basite indirge. Basite indirgeyip oradan çıkarım yapabilirsin. Mesela şu anda evet 1AB ile BA arasındaki sayfa sayısının 36, eksik sayfa sayısının 36 olduğunu biliyoruz ama şimdi 1AB'den BA'yı çıkartacak mıyım? Hani 1 mi çıkartacağım, 2 mi ekleyeceğim, 1 mi çıkartacağım, 2 mi çıkartacağım bilmiyorum. Hani onu nasıl yapabilirsin, nasıl düşünebilirsin? Bak şöyle bir şey yap. Basite indirge, daha sonra kaç çıkartacağını hesapla. Şimdi mesela diyelim ki biz 5 ile 12 arasındaki ya da 5 ile fazla oldu, 9 arasındaki sayfalar eksik dedik. Şimdi 5 ile 9 arasındaki sayfalar eksikse normalde kim var arkadaşım? 6 var, 7 var, 8 var. Yani 3 tane sayfa eksik değil mi? Peki biz bunun 3 sayfa eksik olduğunu biliyoruz. Tamam, 36 sayfa eksik demiş ama bu sayıları bilmiyoruz ya. O zaman ben şöyle bir şey yapsam. Yani buradaki son sayıdan ilk sayıyı çıkartsam 9'dan 5 çıkarttığımda ne oldu? 4 oldu. Ama 3 sayfa eksikti. O zaman 1 çıkartmam lazım. Yani sayfa sayılarını çıkarttıktan sonra bir daha 1 çıkartmam lazım. Hadi başka bir örnek verelim. Diyelim ki 6 ile 10 arasında ya da 6 ile hadi 12 arasında olsun. 6 ile 12. Şimdi 6 ile 12 arasında ne var? 7, 8, 9, 10, 11 var. Bak kaç sayfa var? 1, 2, 3, 4, 5 sayfa var. O zaman ben ne yapıyorum? 12'den 6'yı çıkartıyorum. 6 ama 5 sayfa vardı. Yine 1 çıkarmam gerekiyor. Anladın değil mi örnekleri? O zaman ben şimdi ne yapacağım? 1AB 3 basamaklı sayıdan BA 2 basamaklı sayıyı çıkartıp bir de 1 çıkartırsam işte o arada eksik olan sayfa sayısı yani 36'yı bulurum sevgili arkadaşım. Şimdi 1AB'yi açtığım zaman şöyle oluyor. 100 artı 10A artı B eksi 10B şöyle parantez içinde yazayım hadi 10B artı A. Yani 3 basamaklı sayıyı açarken normalde çözümlemede ne yapıyorduk? 100A 10B artı C yapıyorduk ya. Burada da 100 artı 10A artı B'den neyi çıkartıyorum? 10B artı A'yı çıkartıyorum. Bir de eksi 1'imiz vardı, eşittir 36. Ya da o eksi 1'i ne yapalım? Karşıya atalım hadi. Burası ne oldu? 37 oldu. Şimdi arkadaşım burada 100 var dursun. Artı 10A'dan 10B'yi çıkartacağım bak. 10A'dan ya da çıkarmayalım. 10A'dan 1A çıkartıyorum. Ya da şöyle yazayım ya. Hadi bakalım, karar veremedim. Evet, eksiği dağıtıyorum şimdi. 10B eksi A eşittir kaç? 37. Şimdi şu bir daha işlem yapalım. 100 artı 10A'dan 1A çıkarttım 9A. 10B, B'den 10B'yi çıkarttım. Eksi 9B eşittir kaç oldu burası? 37. Şimdi bunları karşıya atacağım. 37'yi de bu tarafa atacağım. Şöyle oluyor arkadaşım. 37'yi attığım zaman 63 kalıyor. 63 eşittir. Şimdi burada ne vardı? Eksi 9B. Karşıya geçince ne oldu? 9B. Öbür tarafta artı 9A. Karşıya geçince eksi 9A. O zaman ben 63 eşittir 9 parantezinde B eksi A diyebilirim. Her tarafı 9'a böldüğüm zaman 7 eşittir. Ne oldu? B eksi A oldu. Şimdi bana ne diyor?
A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. O zaman ben ne yapayım? Ben şunu yapayım. Mesela değer vereceğiz ya. B'ye 9 diyebilirim. Niye? 10 diyemem. Çünkü rakam ya, hani sayı oluşturuyor sonuçta. B'ye 9 dediğimde A ne oldu geldi buradan? 2 geldi. B'ye 8 diyelim. A ne oldu? 1 oldu. B'ye 7 diyelim. A ne oldu? 0 oldu. Peki A 0 olabilir mi? Bakıyorum A 0 olabilir mi? Evet, A 0 olabilir. Çünkü AB iki basamaklı değil. Çünkü B ile başlıyor. O zaman bu olabilir. Şimdi bana diyor ki başka var mı bakalım. Tüm değerleri yazdık. Şimdi burada arkadaşım bana diyor ki A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi A ile B'nin toplamı 9 ile 2'yi topladığım zaman ne yapıyor? 11. 11 şıkta var. Hangisi olabilir diye soruyor bize. Mesela 8 ile 1 ne yaptı? 9 yaptı. 9 yok şıklarda. 7 ile 0 7 yaptı mesela. Yok şıklarda. Onun için onları ne yapamıyorum? Alamıyorum. Ondan dolayı cevabımız buradan Bursa geliyor sevgili arkadaşım. Evet, gelelim 6. soruya. Sevgili arkadaşım burada x, y, x, z, x, x, y, z, z, z bunlar iki basamaklı sayılar olduğunu vermiş bize. Her biri iki basamaklı. Onlar çarpım şeklinde değil. İki basamaklı sayılar. Şimdi bana diyor ki ifadelerinden her biri tek sayıdır. Ha. Şimdi arkadaşım yani her ikisi de tek sayıdır. Yani şunu demek istiyorum. Bu ifade tek sayı, bu ifade de tek sayı. Şimdi biz şurada şunu görmemiz lazım. X, y ile XZ'nin çarpımı tek sayıymış. Tekle teki çarparsak tek olur değil mi? Her ikisinin de tek olması lazım. Yani bunun tek, bunun tek olması lazım. Bir sayının tek olması için biz nereye bakarız? Birler basamağına bakarız. O zaman arkadaşım buradan çıkaracağım sonuç şu. Eğer ben x, y, z dersem evet z de tek sayıdır. Ondan sonra y de tek sayıdır. Hani bunların tek tek olduğu kesin. Çünkü birler basamağı ilgilendiriyor. Tek ve çift olma durumunda. Şimdi x'i bulmaya çalışacağız. Bak onun için de şöyle bir şey yazalım. X, x artı y, z çarpı kim var orada? Z, z var. Şimdi biz z'nin tek olduğunu biliyorduk. Evet, buradaki z'nin de tek olduğunu biliyorduk. Tamam mı? O zaman tekle tekin çarpımı burası ne geldi arkadaşım? Tek geldi. Hani bu ifadenin sonucu tekti ya. O zaman işte buranın kesinlikle ne olması lazım? Çift olması lazım. Bunun çift olması için x'in çift olması lazım sevgili arkadaşım. Peki aşağıdakilerden hangisi kesinlikle tek sayıdır diyor. Burada son basamaklara bakacağız, tamam mı? Şimdi z neydi? Z'yi yazalım. Z tekti. X'e bakıyorum çifti. Tekle çifti çarparsam sonuç ne gelir? Çift gelir, gitti. Şimdi Y neydi arkadaşım? Y'ye bakıyoruz. Y tekti. Z'ye bakıyorum. Z de tekti. Tekle teki toplarsam çift olur. Y'ye bakıyorum tekrardan. Y neydi? Tekti. X neydi? Çiftti. O zaman tekle çifti çarparsam çift olur. Geldik buraya. Z neydi arkadaşım? Z tekti. Y'ye bakıyorum. Y neydi? Y de tekti. Tekten teki çıkarsam çift olur. Geldik buraya. Şimdi Z neydi arkadaşım? Tek. Z neydi? Tek. Tekle teki çarparsam ne olur? Tek olur. Hangisi tektir diyordu. O zaman cevap buradan Ceyhan geldi sevgili arkadaşım.
Evet, şimdi gelelim 7. soruya. Sevgili arkadaşım, aşağıda sayı doğrusu üzerinde A artı B 0, A çarpı B, B artı C sayıları verilmiştir. Şimdi burada ifadelerinin hangileri kesinlikle doğrudur diyor bana. Şimdi arkadaşım burada şunu yapmamız gerekiyor. A artı B, A çarpı B, B artı C. Bakın burada ilk önce şunu yapalım. Diyelim ki A artı B arkadaşım sıfırdan küçük mü? Küçük, negatif tarafta. Peki A çarpı B sıfırdan büyük mü? Evet, büyük. Aynı şekilde ben ne biliyorum? B artı C'nin de sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Peki şu 1 ve 2'yi birlikte düşünelim mi? Şimdi düşünsene, iki tane sayıyı çarpıyorsun, sıfırdan büyük oluyor. O zaman bu sayıların ya ikisi de pozitiftir ya da ikisi negatiftir. Yalnız ikisi pozitif olamaz. Niye? Birinci yazdığımıza göre ikisi pozitif olursa toplamları sıfırdan küçük olamaz. Onun için ikisinin de ne olması lazım? Negatif olması lazım. Eğer A negatif B negatif olursa hem çarpımları pozitif olur hem de toplamları sıfırdan küçük olur. O zaman biz A, B hakkında yorum yaptık. Yani A ve B kesinlikle negatif ikisi de. Peki ben ne biliyorum? B ile C'yi topladığım zaman sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. O zaman C kesinlikle mutlak değer C B'den büyük ve aynı zamanda pozitif bir sayıdır. Tamam. Şimdi peki A ile B'yi karşılaştırabilir miyiz? Onun için de şöyle bir şey yapabilirim arkadaşım. Bak şimdi. Biz ne biliyoruz? A artı B'nin neyden büyük olduğunu biliyorum. Bakıyorum B artı C. Yani A artı B küçük. Kimden küçük? B artı C'den küçük. Burada aslında A ile C'yi karşılaştırabilirim. Hemen yapalım. Şimdi şunlar gitti. A, A C'den küçük. C büyük. Zaten C pozitifti. Bunu bulduk. Bunu zaten biliyorduk. Bu bizim işimize yaramadı. Peki. Şimdi kesinlikle doğrudur diyor bize. Şimdi B büyüktür A. Şimdi bunlar hakkında bir yorum yapabilir miyim? Şu anda bakıyorum B'nin A'dan büyük olduğu hakkında bir yorum var mı? Şu anda ona göre bir yorum yok. Niye? Çünkü hangisinin ne olduğunu, hangisinin büyük olduğunu bilemiyorum. Yani kesinlikle yok. Biz ama şunu bulduk. Kesinlikle A'nın C'den ne olduğunu bulduk? Küçük olduğunu bulduk. Evet, bu doğru bir şey. Ondan sonra B'nin de C'den küçük olduğunu bulduk. Evet, bulduk. Çünkü B negatif, C pozitif. Bunu da bulduk. Ama biz A ile B hakkında herhangi bir yorum yapamıyoruz. Çünkü onu kısıtlıyor değil mi? Hani bildiğim tek bir şey A ile B'yi karşılaştıracak şu var. A artı B'nin B çarpı A çarpı B'den küçük olduğunu biliyorum. Ama bununla hiçbir şey elde edemem. Çünkü ikisinin de negatif olduğunu biliyorum. Atıyorum mesela bu eksi 2, bu eksi 3 olsa bu eksi 3, bu eksi 2 olabilir. Hangisinin büyük, hangisinin küçük olduğu hakkında yorum yapamıyorum. Onun için bir yanlış her zaman doğru değil. 2 ve 3 kesinlikle doğru. Onları bulabiliyoruz çünkü. A'nın negatif olduğunu biliyorum. C'den küçük. B'nin negatif olduğunu biliyorum. C'den küçük. C pozitif çünkü. O zaman cevap buradan Edirne geliyor sevgili arkadaşım. 7. soru.
Evet, gelelim 8. soruya. Sayı doğrusu üzerinde eksi 3 sayısının 7 sayısına olan uzaklığı ile eksi 5 sayısının eksi 11 sayısına olan uzaklıklarının toplamının matematiksel gösterimi. Şimdi sevgili arkadaşım, mutlak değerde mesela diyelim ki A ile B sayısı arasındaki uzaklığı bulacaksak A'dan B'yi çıkartıp mutlak değerini almamız gerekiyor. Mesela diyelim ki biz sayı doğrusu üzerindeyiz. Sayı doğrusu üzerinde eksi 2 noktasıyla 5 noktası arasındaki uzaklığı hesaplayacağız. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. 5'ten eksi 2'yi çıkartmam gerekiyor. Yani dedik ya biraz önce A'dan B'yi çıkartacaktık. O zaman da 5'ten eksi 2'yi çıkartırsam o zaman ikisindeki arasındaki uzaklığı bulabilirim. Hani şunu da yapabilirdim. Eksi 2'den 5'i çıkartabilirdim. Aynı şey geliyor çünkü eksi 7'nin mutlak değeri artı 7. Yukarısı zaten eksi eksi olduğu için artı yapıyor. Bu da 7 yapıyor. O zaman şöyle diyelim. Burada biz eksi 3 sayısından 7 sayısına olan uzaklığını bulurken eksi 3'ten 7'yi çıkarmış olabiliriz. Daha sonra toplamı diyor çünkü artı. Bu sefer de eksi 5'ten 11'i çıkartacağım. Eksi 5 eksi eksi 11 diyeceğim. Mutlak değerini alacağım. Yani bakıyorum, evet eksi eksi ne oldu? Artı oldu. Evet, Bursa bu şartlara uygun. Onun için cevabımız Bursa geliyor sevgili arkadaşım. Evet, gelelim 9. soruya. Aşağıda kilogramı 45 lira olan bir muzdan ağırlığı tam sayı olan miktarda satın alan bir müşteri için alışveriş fişi aşağıda verilmiştir. Arkadaşım şimdi kaç kilogram aldığını bilmiyoruz. Burada sadece kilogramının 45 TL olduğunu biliyoruz. Mesela diyelim ki 45 TL'den K kilogram alsın ya da X kilogram alsın. 45 TL'den X kilogram alsın. Şimdi ödeyeceği para 45 çarpı X'tir. Çünkü kilogramı 45 TL olduğunu biliyoruz. O zaman biz buradan alışveriş fişine dikkat eder misin biraz? Alışveriş fişinde bana diyor ki nakit olarak ödediği para A5P, yani bu 45x'i ödemek için A5P para ödüyor. Üstüne 5 lira ne alıyor? Para üstü alıyor. O zaman demek ki 45 çarpı x A5P eksi 5'e eşit. Tamam. Burada anlaştık. Peki. Şimdi o zaman şunu düşünelim. Biz buradan şunu çıkarsak olur mu? A5B sayısı eşittir 45x artı 5'tir. Yani şu eksi 5'i karşıya attım. Ben bunun matematikçesini söyleyeyim sana. Bana ne diyor biliyor musun? A5B 3 basamaklı sayısının 45 ile bölümünden kalan 5'tir diyor. Arkadaşım eğer bir sayının 45 ile bölümünden kalan 5 ise, bakın 45 büyük bir sayı, tamam mı? Bunu biraz küçültmemiz lazım. Şimdi 45'in asal çarpanlarına bakarız bu durumda. 45'in asal çarpanları kim? Aralarında asal olacak 9 ile 5. O zaman biz soruyu şöyle anlamamız lazım. Diyeceğiz ki A5B sayısı eşittir 5 ile bölümünden kalan, mesela diyelim ki 5'in katı artı, hani 5 diyemem artık değil mi? 5 ile bölümünden kalan 5 diyemem. Çünkü 5'e bölüyorum. O zaman kalan 0'dır demem lazım. Yani buradan şunu anlıyorum. Demek ki A5B sayısı 5'in katı arkadaşım. Bu tamam. Bu cepte.
Bir de şunu söyleyebiliriz. Deriz ki A5B sayısının 9 ile bölümünden kalan, hani 45 ile bölümünden kalan 5 ise 9 ile bölümünden kalan 5'tir diyebilirim. Yani artı 5 yazacağım. Şimdi o zaman biz yukarıda elde ettiğimizden ne istiyor benden? Bu arada onu da söyleyelim. A'nın alabileceği değerler toplamını istiyor. Şimdi yukarıda dedik ki A5B sayısı 5'in katı olacak. O zaman A5B sayısı 5'in katı olacaksa B burada kesinlikle 0 ya da B buradan 5 olabilir. İki tane durum vardır. Çünkü hani son basamak 0 ise 5'e tam bölünür. Son basamak 5 ise 5'e tam bölünür. Tamam. O zaman şimdi şöyle yapalım. İki tane durumumuz var diyor. İki durumu alalım. Yani nedir onlar? B eşittir 0, B eşittir 5 olsun. Şimdi B 0 olduğu zaman o zaman şöyle A 5 0. Bu sayı ne demiştik? 9'un katı artı 5 olacaktı. Şimdi arkadaşım bu 5'i de karşıya gönderiyorum. A5 0 eksi 5 eşittir 9'un katı olacak. Şimdi bir sayının 9 ile bölünebilmesi için rakamları toplamı 9'un katı olması lazım. Şimdi rakamları toplamına dikkat ediyor musun bak? A artı 5, bir de ne vardı burada? Eksi 5 var. Eşittir 9'un katı olması lazım. Gitti. O zaman A'nın kesinlikle 9'un katı olması lazım. 9'un katı olacak da A ne olabilir? 9 olabilir, 0 olamaz. Çünkü birler basamağ, bir yüzler basamağında olduğu için 0 veremem. O zaman arkadaşım A buradan 9 değerini alır. Şimdi diğerini inceleyelim. B5 olduğunda ne oluyor? Şimdi B5 olduğu zaman da A5 5 eşittir 9'un katı artı 5. Şimdi bu 5'i at karşıya. A5 5 diye burası da yine A5 0 olur mu? Yok şöyle yazalım, tamam. A5 5 eksi 5 eşittir 9K. Hani böyle yazmak istedim. Tamam, o da olurdu, fark etmez. Şimdi rakamları toplamına bakıyorum. Burada 10 artı A vardı. 10 artı A'dan 5'i çıkarttım. Eşittir ne olacak? 9'un katı olacak. O zaman hadi 10'dan 5'i çıkart. Ne kaldı? 5. 5 artı A'nın ne olması lazım? 9'un katı olması lazım. 9'un katı olması için de A'nın burada alacağı değer nedir? 4'tür. Şimdi bana ne soruyor sevgili arkadaşım? Diyor ki A'nın alacağı değerler toplamı. O zaman diyorum ki A 9 olur, A 4 olur. Alacağı değerler toplamı da 13 olur. İşte buradan sorumuzun cevabı Ceyhan geldi arkadaşım. Evet, şimdi gelelim 10. soruya. Bir büyükşehir belediyesinin bünyesinde 12 tane metro treni, her trenin 13 tane vagonu, her vagonda en fazla 14 yolcu binmektedir. Bir yolcu biletinin 15 lira olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar buna göre belediyenin trenlerinin her biri tam kapasite dolu iken yapılan bu seferlerden elde edilen gelir ne kadardır diyor bize. Şimdi arkadaşım bizim kaç tane metro trenimiz var? 12 tane metro trenimiz var. Şöyle kırmızıya alayım.
12 tane metro treninin her birinin 13 tane vagonu var mı? Var. Yani 12 çarpı 13 tane vagon var aslında. Sonra her vagonda en çok 14 tane yolcu biniyor mu? Evet. O zaman 12 çarpı 13 vagona 14 tane, 14'er tane yolcu biniyor. Onun için çarparsam yolcu sayısını bulurum. Peki bu bulduğum yolcu sayısından her yolcunun bileti 15 TL idi. O zaman neyi elde etmiş olurum? İşte geliri elde etmiş olurum. Şimdi biz aslında şunu arıyoruz. 12 çarpı 13 çarpı 14 çarpı 15. Şimdi şıklara bakarsan şıklarda ne var? Faktöriyel var. Faktöriyel neydi? Mesela 15 faktöriyel ne arkadaşım? 15 faktöriyel 1'den 15'e kadar sayıların çarpımı demek. Şimdi burada ama 1'den 11'e kadar olan yok. O zaman çarpalım arkadaşım. Ekleyelim, biz ekleyelim. Yani biz bu kırmızıyla yazdığımı arıyoruz şimdi. Ben de diyorum ki 1, 2, nokta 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 11'e kadar sayıların çarpımını çarpalım, bir de bölelim. 1, 2, nokta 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 11'e kadar bölelim. Şimdi bunu yaptığım zaman ben aynı sayıyla çarpıp aynı sayıyla böldüğüm için bir şey değişir mi? Değişmez. Yani yukarıyı 1'den 11'e kadar sayıların çarpımıyla çarptım. Aşağıyı da aynı şekilde 1'den 11'e kadar sayıların çarpımıyla çarptım. Aşağıda 1 vardı gibi gizli 1 vardı düşünebilirsin. Şimdi ne oldu? 1'den başladık biz nereye kadar? 15'e kadar gittik mi? Gittik. İşte 1'den 15'e kadar sayıların çarpımı 15 faktöriyel değil mi? Evet. Peki alt tarafta da 1'den 11'e kadar sayıların çarpımı var. Bu da 11 faktöriyel değil mi? Evet. O zaman demek ki şıklara uygun işaretleyebileceğim şık ne geldi? Adana geldi. Evet, buradan 10. sorumuzun cevabı A şıkkı oldu arkadaşlarım.